Son günlerde bu yüzü keşfetinizde görmüş olabilirsiniz. Belki de size günde 128 liraya satan işsiz arkadaşınız yollamıştır. Bu adam aslında uzun süre önce internetten silinmiş birisi. Hayat felsefesi ise minimum eforla maksimum kazancı elde etmek. İlk bakışta herhangi bir content farmı gibi görünüyor. Aynı şeyi yapıp köşeye dönmeye çalışan binlerce kişi var zaten. Hatta bunlardan bazıları kırmızı çizgileri bile aşabiliyor. Peki neden bu çöplükte özellikle ondan nefret ediliyor ki? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da karmaşık. Çağın değişmesiyle birlikte ün kavramı da değişti ve ünlü olmak için yeni bir yol ortaya çıktı. Sosyal medya içerik üreticiliği. Daha spesifik olmak gerekirse kısa video üreticiliği. Orijinalinde musical.ly ile hayatımıza giren kısa videoların popülerleşmesi ve her platforma yayılmasıyla birlikte insanlar 10 saniyelik basit videolarla bile milyonlar izlenmeye başladı. Kısa videoların çok büyük bir kısmını hazırlamak da izletmek de çok kolay görününce herkes yeni pastadan bir dilim koparmaya çalıştı elbette. Ama biri vardı ki çok büyük bir dilim istedi. Hatta bu büyük dilimlerden birkaç tane istedi desek yanlış olmaz. Bahsettiğim biri minimum eforla hem yerli hem de yabancı keşfeti domine eden bir Türktü. Kung Fu Panda'daki kaplumbağayı hatırlıyorsunuzdur. Yaşlı ve bilge bir karakter. İsmi de Usta Oogway. Oogway film boyunca söylediği özlü sözlerle hatırlanan bir kahraman. Yaşlı olduğundan kendine has bir konuşma stili var. Aynı Ramiz dayı gibi. Bizim hikayemizin baş kahramanı olan Ömer Şaştım ise Oogway'i çok güzel taklit edebilen birisi. Bu yüzden izleyicide yarattığı şok etkisine dayanan kafiyeli sözleri Oogway'in ses tonuyla söyleyerek TikTok'a yüklediği bir kontente başladı.
Belki sen gitti diye üzülüyorsun. Kafana takma, annesini bekletiyorsun.
Hafiften karanlık bir mizah anlayışına sahipti. Başlarda insanlar bu videoları son derece komik bulmuştu. Çünkü dediğim gibi Ömer'in Oogway taklidi bayağı iyiydi. Bu yüzden de insanı hazırlıksız yakaladığı oluyordu. Fakat kendisi de kısa sürede topladığı bu ilginin uzun ömürlü olmayacağının farkındaydı. Yaptığı içerik komik olmasına karşın çok sınırlıydı ve çabucak tekrara düşerek izleyicilerini sıkmıştı. Bu noktada Ömer kitleyi elinde tutması gerektiğini biliyordu. Ama bunu din sınavına besmeleyle girip kopya çeken öğrenci gibi minimal bir çaba harcayarak yapmak istiyordu. Elindeki kartları iyice gözden geçirdi ve +4 oynamaya karar verip şakaların dozunu arttırdı. Bu şekilde seyircide yarattığı şok etkisini arttırarak olumlu geri dönütleri de arttırabileceğini düşünüyordu. Irkçı, homofobik, yer yerde kadın düşmanı, hatta pedofiliye kayabilecek şakalara başlamıştı. Bu noktada izleyicilerin bir kısmı bu şakalara mesafeli yaklaşıp Ömer'i kınıyordu. Yine de yaşları 13-18 arasında değişen ve profil fotoğraflarında komik bıyıklı adam kullanan bir kesim kitlenin büyük bir kısmını oluşturuyordu. Ve bu çocukların çoğu iyiyi kötüden nasıl ayıracağını bilmediği için daha uç şakaların daha rahatsız edici, dolayısıyla da daha komik olduğuna karar getirmişlerdi bile. Ömer büyük ihtimalle bulduğu bu iğneyi daha uzun süre sağmak isterdi. Fakat DreamWorks'un Oogway karakterinin imajını zedelediği konusunda Ömer'i uyarmasıyla birlikte Oogway personasından tamamen vazgeçmek durumunda kaldı. Bu olayın Ömer için yolun sonu olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat video süresinden de anlamışsınızdır ki daha yeni başlıyoruz. Reklam yüzünü kaybetmiş olabilirdi.
Ama krizin fırsata dönüşmesi için geç değildi. Aslında tam zamanı bile denebilirdi. Yaptığı plana uygun olarak trend içerikleri takip etti. Popüler müzikleri videolarında kullandı ve oogway yerine kendi yüzünü kullanarak şakalarına devam etti. Şakaları artık tamamen ırkçılıktan oluşuyordu. Bu videolar takipçilerini eğlendiriyordu eğlendirmesine, fakat er ya da geç tabii ki de yanlış kitlenin önüne çıktı. Ömer'e karşı linç dalgası da işte böyle oluştu. Ömer videolarında şakası yapılabilecek her türlü ırkla dalga geçse de en çok bulaştığı siyahiler oluyordu. Özellikle bu şakaların oldukça ofansif oluşu izleyenleri rahatsız etmişti. Bu sebepten ötürü 2,5 milyon takipçili TikTok hesabı banlandı ama Ömer bundan ders almadı. Bir sürü yeni hesap açıp videolarını spamlamaya devam ediyor, keşfeti tekrardan domine ediyordu. TikTok onu her durdurmaya çalıştığında daha da güçlü bir şekilde yeniden ortaya çıkıyordu. Tıpkı JRPG bossları gibi. Ömer bu taktiklerle milyonlar izlenmesine karşın kimse onu bir içerik üreticisi olarak ciddiye almıyordu. Çünkü TikTok'ta ürettiği içerikler aslında içerik bile sayılmazdı. Gerçekten yol almak için kendini bir marka olarak pazarlaması gerektiğini biliyordu. Hedefine en uygun platform ise YouTube olacaktı. Çünkü bu olaylar yaşanırken Shorts'ta başkalarının videolarına chat face yaparak milyonlar izlenmek çok modaydı. Böylece Ömer'in kafasına dank etti. Aklına mükemmel bir içerik gelmişti. Onu bütün dünya keşfetinin belası yapacak o kontenti sonunda bulmuştu. En iyi yanıysa bu videoların oogway videolarından bile daha az emek istemesiydi. YouTube konsepti az önce açıkladığım kadar basitti işte. Yukarıda bir başkasının videosu oynarken aşağıda Ömer'in filtreli bir fotoğrafı vardı. Her videoda da aynı fotoğrafı kullandığından bunları üretmek aşırı basitti. Onlarca hesap açıp hesap başına bu videolardan yüzlercesini, belki de binlercesini yükledi. Videoyu izleyen sizler de illaki bir aralar Ömer'in chatface videolarına denk gelmişsinizdir. Söylentilere göre her gün bunlardan yüzlerce üretip çeşitli oogway hesaplarında paylaşması için adam bile tutmuş. O kadar büyük bir sektörden bahsediyorum. Bu sayede Shorts'un içinden geçmesi zaten beklendik bir durumdu. Bunun yanında uzun videolara da yönelmek istemişti. Şu ana kadar denediği tek uzun video formatı vantilatör sokma cezalı gülmeme challenge. Tamam belki cezayı ben uydurmuş olabilirim ama videoların içeriği tamamen Ömer'in rastgele videoları izleyip gülmemeye çalışmasıydı. Uzun videoları başlarda fena izlenmeseler bile zamanla kademe kademe düşerek 20 bin barajını bile geçemeyecek hale geldiler. Shorts'ta milyonlar izlenen bir kanalın uzun videolarda bu kadar kötü performans göstermesi, Ömer'in onlardan ümidini kesip odağını tamamen Shorts'a vermesine neden oldu. Shorts cephesindeki izlenmelerden bahsettiğim için işleri güllük gülistanlık zannetmeyin. Bütün kanalları toplamda günlük 18 milyon civarı görüntülenme alıyordu almasına. Ama paylaştığı slop content olarak nitelendirilebilecek emeksiz paylaşımlar oldukça tepki çekiyordu. Bütün içeriği başkasının menemenine ekmek banıp yolunu bulmak olduğundan diğer Shorts YouTuber'ları onu platformun itibarını zedelemekle suçluyordu. Onun Shorts'u, hatta genel olarak YouTube'u yok ettiğini ve gelmiş geçmiş en kötü YouTube kanalı olduğunu söylüyorlardı. Halbuki yuki diye bir adam var. Az önce Ömer'in ırkçı şakalar yüzünden eleştirildiğinden bahsetmiştim. Kendisini slop content'le suçlayan kanallar bunu da dile getirmişti elbette. Ama Ömer bunlardan kurtulmak için zekice bir yol bulmuştu. Tıpkı kendisi gibi kara mizahtan prim kasan bir kanal daha vardı. Man Like Isaac.
Isaac siyahi birisi olmasının yanı sıra bolca yaptığı ırkçı şakalarla biliniyordu. İnsanlar tabii ki ona Ömer'e sinirlendikleri kadar sinirlenemiyorlardı. Çünkü Isaac'in kendisi de bir siyahiydi ve çoğunluk için bu olayı kapatmaya yetiyordu bile. Bunu gören Ömer Isaac'le arkadaş olarak onunla videolar çekmeye başladı. Böylece kendisi bakın ben ırkçı değilim arkadaşım siyahi kartını oynayarak paçayı sıyırabiliyor. Isaac de Ömer'in durmadan pompaladığı içeriklerle kazandığı hype'tan yararlanabiliyordu. Isaac'in içeriği Ömer'inkinden biraz daha farklıydı. Isaac genel olarak N harfiyle başlayan bir şey görene kadar sokakta yürüdüm veya siyahi birine rastlayana kadar McDonald's'a gittim gibi videolar çekiyordu ve bu videoların uzunluğu genelde yarım dakikayı bile aşmıyordu. Muzaffer Başçıvan'ın Fi tarihinde çektiği Minecraft ama çimene dokunursam oyun biter videosu gibi. Sadece çok daha dandik versiyonu. Ömer bu içerikte potansiyel görmüştü. Anakin'i gören Palpatine edasıyla gururlandı. Minimal efor kullanıyor ve maksimum izlenme çekiyordu. Aradığı gizli malzeme bu olmalıydı. Kendisi de bunu denemek istedi. Aynı mantıkta clickbait videolar çekecekti. Siyahiler hakkında düşüncelerim, Yahudiler hakkında görüşlerim gibi tartışma yaratabilecek başlıklar kullanıyor. Ne diyeceğini merak ettirip tıklamanızı sağlıyor ve video açınca Ömer'in şaka tuzağına yakalanıyorsunuz. Çünkü genelde videolarda pek de bir şey söylemiyor. Zaten Cem Yılmaz'ın Opet reklamlarından daha kısa bir videoda ne anlatabilirsin ki en fazla. Ama videolar genelde iyi izlenmeler getirmişti ve Ömer bir kez daha yükselişe geçmişti. İçerikleri hala kaliteli olmadığı için saygınlığı da oldukça düşüktü. Bu sorunu Kaan Kazgan yoluyla çözme kararı aldı. Ringe çıktı. Ömer çok alakasız bir şekilde DAZN tarafından düzenlenen profesyonel bir boks maçına çıktı. Yani çok shitpostumsu bir olay ama bahsetmeden de geçmek istemedim. Baksanıza oğlum şuna. 6 aydır top görmeyen adamın karşısına çıkan Arif gibi bir çaresizlik var adamın üstünde. Yaptığı şey bayağı cesaret isteyen bir işti. Bu nedenle de sadece 3 dakika içinde nakavt edilmiş olmasına karşın saygınlığı bayağı bir arttı. Artık sadece bir content farmı olarak görülmüyordu ve insanlar ona daha sempatik bir gözle bakmaya başlamıştı. Şimdi saygınlık tamam. Sırada iş ve evlilik. İş konusuna gelirsek, Ömer bir influencer olmadan önce asla bir müzisyendi. Fakat bu proje Oogway kadar etkili olmamıştı. Bu yüzden ikisini birleştirip Young Oogway ismiyle şarkı yayınlamaya başladı. Bu şarkıları özellikle shitpostların arkasına koyabileceği şekilde hazırlıyordu. Böylece yaptığı her şarkıyı milyarlarca insana bedavadan reklamlayabilecekti. İşe yaradı mı derseniz de yani. Şarkıları Spotify'da yüz binlerce dinlenme almıştı. Bu iyi bir istatistik mi? Evet. Fakat günde 18 milyon izlenen biri için bir şarkısının 300K dinlenmesi büyük ihtimalle çok da tatmin edici olmamıştır. YouTube üzerinden bir müzik kariyeri oluşturamayacağı benziyordu. YouTube kariyerinin devamlılığı ise tamamen şok etkisine dayalıydı. Bu yüzden de sürekli daha tartışmalı ve daha ofansif şeyler yapmak zorunda kaldığını da daha önce söylemiştim. Ve bir gün tam da bunu yaparken ilk domino taşını düşürdü.
I'm gonna say it for the first time in my life properly. Nigga.
En azından bu yeterli olmuştur, değil mi? Yani bunun üst seviyesi ne olabilir? Uf, hay ananı bacını. İşte videonun öncesinde bahsettiğim eleştiriler bu noktada zirveye ulaştı. Bir sürü içerik üreticisi onu eleştiren videolar yapıyor. Twitter'da herkes tarafından linç ediliyordu. Kendisini aklamak için kullandığı Man Like Isaac bile bu sefer fazla ileri gittiğini düşünmüştü. Bütün bu eleştiriler ve arkadaşı Isaac'in de görüşleri karşısında Ömer yaptığı hatanın farkına vardı. Bu sefer gerçekten de fazla ileri gitmişti. Ve bundan pişmandı. Bir özür şarkısı yayınlama kararı aldı. Bu şarkı 2 dakika boyunca kulağımıza işleyen pişmanlık, özür ve hüznü ses dalgalarıydı. Ve şarkının hemen sonunda tekrar N-word'u söyledi. <laughs> Ne yani, gerçekten dersini almasını falan beklememiştiniz, değil mi? Ömer her zamankinden daha fazla nefret alıyor ve her zamankinden daha fazla içerik üretiyordu. Popülerliği ve izlenmeleri zirvedeydi. Muhtemelen kendisini dokunulmaz hissediyordu. Ne yaparsa yapsın bitmeyen bir kariyer, isteyerek bile yıkamayacağı bir imparatorluk kurmuştu. Ta ki bir anda bütün YouTube kanalları banlanana kadar. Evet, yolculuğun sonu bu kadar basitti. YouTube birkaç tuşa bastı ve puf, gitti bitti. Bir dakika, gitti bitti mi? Ama videonun başında son günlerde onu görmüş olabileceğinizi söylemiştim. Evet, Ömer ironik olmayan bir şekilde YouTube banı için Google'a dava açtı. Plot twist, kaybetti. Ve günümüzde Reels çöplüğünde contentine devam ediyor. Son zamanlarda eskisi kadar olmasa da bir patlama yaşadı ve yurt dışında çok fena bir alay konusu oldu. En azından cancellanmış bir YouTuber olan Ömer'in geri dönüşü GTA 6'dan önce gördüğümüz şeyler listesinde parıl parıl parlayacak.